Bu dersimizde Mehmet Emin Yurdakul'la devam edeceğiz. Milli Edebiyat'ın önemli şair ve yazarlarından. Bakalım öncelikle şiir yazmaya Servet-i Fünun dergisinde başlıyor ve sade dil ve hece ölçüsünü kullanması onun önemli özelliklerinden birisi. Genellikle toplum dertlerinden, sosyal epik hayat sahnelerinden ve didaktik şiirlerden alıyor. Türk şairi, milli şair onun anıldığı isimler olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça hece vezniyle de yazması, halkçı tutumu da sergilemesi onun milli şair adıyla anılmasında önemli özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Eserlerine bakalım. Türkçe şiirler, Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Zafer Yolunda, Aydın Kızları, Dante'ye, Mustafa Kemal, Ankara, Cenge Giderken. Bakın isimlerinden de anlayacağımız üzere daha çok Türkçü, daha milliyetçi bir tutumla eserlerini kaleme aldığını görüyoruz. Dönemin bir diğer önemli ismi ise İbrahim Alaaddin Gövsa'dır. Orta öğrenimini Türkiye'de tamamladıktan sonra İsviçre'de psikoloji ve pedagoji eğitimini almıştır. Darül Muallim-i Aliye'de yani Yüksek Öğretmen Okulu'nda öğretmenlik yapmış ve Maarif Vekaleti Talim ve Terbiye Dairesi üyeliğine tayin edilmiştir. Ve 1927'de milletvekili olmuş, 1942'de de Türk Ansiklopedisi Genel Sekreterliğine getirilmiştir. Şair ve yazarların bu kimlikleri hakkında bilgi vermemizin amacı özellikle onların aile çevresi, aldıkları eğitim ve sürdürdükleri meslek hayatları boyunca edebi eserlerine yansımalarını görmektir. Çünkü burada devlette memuriyetlik yapması onun edebi eserlerine de yansır niteliktedir. Öğretmenlik yapması aynı şekilde. Hiçbir akımın etkisinde kalmamakla birlikte sanat anlayışı bakımından Milli Edebiyat Hareketi'ne sempati gösterir. İlk şiirlerinde kullanıp daha sonra bıraktığı aruza son şiirlerinde yeniden dönmüştür. Arada hece veznini kullanmıştır. Şiirlerini ise çocuk kitapları, Güftügü, Çanakkale İzleri ve Acılar adlı kitaplarında toplamıştır. İsim olarak bilmemiz yeterli olacak şairlerdendir. Dönemin milli edebiyat içerisinde önemli isimlerinden birisi ise beş hececilerdir. Özellikle hecenin beş şairi olarak da adlandırılmaktadır. Hece şiiri biliyorsunuz halk edebiyatının önemli ölçülerinden birisi olarak, milli ölçü olarak karşımıza çıkar. İslamiyet'ten önce özellikle dörtlüklerle ve hece vezniyle şiirlerin terennüm edildiğini, kaleme alındığını biliyoruz. Fakat divan edebiyatı geleneği içerisinde hece vezninin daha çok halk edebiyatı çevresinde sınırlı kaldığını, ancak mahallileşme akımının etkisiyle hece vezniyle yazan divan şairlerinin olduğunu görüyoruz. Özellikle Batı anlamındaki Tanzimat'la birlikte gelişen Türk edebiyatında özellikle hecenin kullanılmaya çalışıldığını, sade bir dile yönelildiğini fakat bunun şairler tarafından başarılınamadığını görüyoruz. Daha çok aruzun kullanıldığı ve tercih edildiği görülüyor.
Bunun dışında baktığımızda özellikle nasıl dilde sadeleşme hareketi ancak milli edebiyat anlayışıyla birlikte yeni yeni kendini göstermişse hecenin kullanılması da yine Balkan Savaşları sonrasında ve İkinci Meşrutiyet'ten sonra karşımıza bilinçli olarak kullanılması çıkar. Özellikle Türk aydınlarının batıcılık, İslamcılık ve Türkçülük fikirleri etrafında toplanması, bununla bağlantılı olarak Türkçülük anlayışına hizmet eden hece ölçüsünün tercih edilmesi, şiirlerin dörtlüklerle ve sade bir şekilde yazılması bu anlayışı besleyen nitelikte karşımıza çıkar. Özellikle Türkçülük cereyanı içerisinde Türk kültür hayatının unsurlarının milli edebiyat meselesiyle gündeme gelmesi ve milli vezin olarak da hecenin öne sürülmesi beş hececilerin anlayışının zeminini oluşturan özelliklerden birisidir. 1911'de Selanik'te yayımlanmaya başlayan Genç Kalemler Dergisi ile dilde ve edebiyatta milliyetçilik cereyanının başlaması, Türkçülüğün edebiyatta ilk tezahürü olarak karşımıza çıkar. Sade Türkçe ile halkın anlayacağı şekilde milliyetçi ve halkçı bir tavırla dörtlüklerle ve hece vezniyle şiir yazma anlayışı, genellikle dörtlüklerle, tabii ki de farklı nazım şekilleri ve nazım birimleri de tercih ediliyor. Hece vezniyle şiirler yazılması Genç Kalemler Dergisi ve milliyetçilik akımının tezahürleri olarak karşımıza çıkar. Hece vezni aydın zümre arasında ciddi olarak ilk defa Mehmet Emin Yurdakul Cenge Giderken adlı manzumesi de 1897'de kullanmıştır. Oldukça önemli bir manzumedir. Yanına yıldız koymakta fayda var arkadaşlar. 1898'de Türkçe Şiirler adıyla bir kitap halinde yayınlanmıştır. Hece vezniyle yazdığı 9 şiiri daha sonra Mehmet Emin'in. Bu küçük eser o zaman ülke içinde ve dışında büyük yankılar uyandırmıştır. Ardından halk edebiyatında da adını zikredeceğimiz daha çok halk kültürü eserlerine yönelen, efsanelere ve masallara değer veren ve bunun Türk kültürünün ve edebiyatının oluşmasında tekrar gündeme getirilmesi anlayışına bağlı olan Rıza Tevfik, Koşma ve Nefeslerle değişik bir vadide hece veznini tekrar kullanmıştır. Genç Kalemler Topluluğu tarafından da yeni lisan davası için hece vezni tekrar gündeme getirilmiş ve milli vezin olarak öne sürülmüştür. Bu yönden Mehmet Emin Yurdakul ve Rıza Tevfik Bölükbaşı'nı özellikle aydın zümrenin heceyi kullanması açısından ilk atılımları olarak bilmemizde fayda var arkadaşlar. Beş hececiler şiire Balkan Savaşı yıllarında ve Servet-i Fünuncuların etkisiyle başlamışlardır. Tabii ki de adından da anlayacağımız üzere hecenin beş şairi heceyle yazıyorlar. Fakat Servet-i Fünuncuların etkisiyle şiire başladıkları dönemde aruz veznini tercih ediyorlar. Bu yüzden de ilk şiirlerini aruzla kaleme aldıklarını söylemeliyiz.
Özellikle Orhan Seyfi Orhun'un Hıyaban adlı şiiri, Halit Fahri Ozansoy'un Rübabı, Enis Behiç Koryürek'in Şehbali, Faruk Nafiz Çamlıbel'in Peyam-ı Edebisi, Yusuf Ziya Ortaç'ın Kehkeşan adlı şiirleri Servet-i Fünun çizgisinde aruz vezniyle yazılan ve Servet-i Fünun'un dil özelliklerini gösteren şiirler olarak karşımıza çıkar. Bu dönemlerde ismini saydığımız bu şairler 18-20'li yaşlarında henüz edebiyata yeni atılmış genç şairler olarak karşımıza çıkar. Özellikle bu beş genci hece vezniyle şiir yazmaya teşvik edenler özellikle Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin olarak karşımıza çıkar. Bu isimler de zaten biliyorsunuz Genç Kalemler Dergisi'nin etrafında Milli Edebiyat anlayışının oluşmasının öncü isimlerindendir. Bu iki ismin etkisiyle zaten aruz vezninden uzaklaşıp Servet-i Fünun etkisinden çıkıp hece vezniyle daha çok halkçı bir anlayışla şiirlerini ortaya koyacak şairler olarak karşımıza çıkacaklar. Özellikle hece vezninin batılılaşmış yeni Türk Edebiyatı çizgisinde ortaya konduğu ve geniş ölçüde kullanılmaya başlandığı dönem Birinci Dünya Savaşı yılları olarak karşımıza çıkar. Özellikle Balkan Savaşları'nın etkisiyle ve Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı ortamın içerisinde kahramanlık konulu şiirleriyle şöhret kazanan Enis Behiç Koryürek'in dili arkadaşlarına göre daha serbesttir ve hecenin kullanılmasına daha müsait olarak karşımıza çıkar. Enis Behiç Koryürek ahenge fazla önem vermediği için heceyle başkalarının kullanmadığı yeni bir eda getirmeye çalışır. Orhan Seyfi Orhon, Halit Fahri ve Faruk Nafiz ise hece tarzına yeni bir ses getirir ve ilk defa topluca yeni mecmuada varlık gösterirler ve heceyle yazdıkları şiirlerini yeni mecmuada yayınlarlar. Halit Fahri hece vezninde yepyeni, açık ve değişik bir şahsiyet kazandırır. Onu halk edebiyatı şairlerinden daha farklı olarak modern bir yapıda kullanır. Batı edebiyatını özellikle Fransız şiirini iyi tanıyan şair, hece vezninde gitgide mükemmel eserler vermeye başlar. Faruk Nafiz Çamlıbel ise aruzdan heceye geçerken şiirine halk şiirinden gelen bir ifade tarzını da getirmiştir. Böylece sadece halkın vezni olan heceyi değil, halkın söyleyişine olan üslubu da getirmiştir şiirine. Hece şiiri örnekleri daha sonra Faruk Nafiz Çamlıbel, Yusuf Ziya Ortaç ve Orhan Seyfi Orhun'un öncülüğünde bu defa Büyük Mecmua'da toplu olarak yayınlanmaya başlanır. Yeni Mecmua'dan sonra. Cumhuriyet'ten sonra yayın hayatına giren Milli Mecmua'da ise beş hececilerin yerini yeni hececiler dediğimiz Halide Nusret Zorlutuna, Necmettin Halil Onan, Ahmet Kutsi Tecer, Necip Fazıl Kısakürek, Ömer Bedrettin, Ali Mümtaz gibi isimler alır ve böylece hece anlayışı Cumhuriyet döneminde de devam eder.
Beş hececilerin anlayışına baktığımızda ise adından da anlayacağımız üzere şiirde sade ve özentisiz olmanın en doğru yol olduğunu, böylece sanat şahsi ve muhteremdir diyen fecaateciler ve sanatı sanat için yapan Servet-i Fünunculardan tamamen farklı bir anlayışla varlık gösterir bu dönemde. Ziya Gökalp'in konuşma dilinin edebiyat dili olması gerektiği prensibini başarıyla uygulamaya geçirirler. Böylece milli edebiyat anlayışı içerisinde halk için oluşturulan, halkın veznini kullanan ve konuşma diliyle oluşturulan bir edebi gelenek ortaya çıkar. Milli edebiyat, milli vezin ve milli dil davası etrafında birleşen bu şairler hece vezinlerine ömürleri boyunca bağlanmasalar bile kullandıkları dilde daha ahenkli ve kıvrak bir biçimde yer vermişlerdir heceyi kullandıkları dönem içerisinde. Heceyi özellikle vezinden çok dile bir güzellik kazandırmak ve konuşma üslubunu yerleştirmek için tercih etmişlerdir. Bu yeni zevkle beş hececiler ferdi duyarlılıkları, yurdun her köşesini, Anadolu gerçekliklerini, Kurtuluş Savaşı'nı ve Anadolu insanının görünümlerini şiirlerine dile getirmişler. Yerli, milli sanat ve tarih motiflerini yaşanan hayatla realist bir bakış açısıyla bir memleket edebiyatı ortaya koymak için sunmuşlardır. Çoğunlukla hecenin 11'li ve 14'lü kalıplarını kullanmışlardır ki gelenekte de en fazla kullanılan vezinlerin 11'li ve 14'lü olduğunu biliyoruz. Hatırlarsanız 6 artı 5 duraklı ya da 4 artı 4 artı 3 duraklı, 11'li ve 14 heceleri 7 artı 7 duraklı Türk Edebiyatı'nda en çok kullanılan halk edebiyatında hece vezinli kalıplardır. Fakat beş hececiler gelenekten farklı olarak duraklarda değişiklikler yapmışlardır. Örneğin 11'li heceleri 7 artı 4 şeklinde bölmüşlerdir. Servet-i Fünuncuların manzumelerde farklı aruz kalıplarını kullanma usulünü Enis Behiç hece kalıplarını uygulamaya çalışmıştır. Halit Fahri Ozansoy ise hece ile serbest müstezaplar yazmayı denemiş. Böylece hecenin özellikle batılı anlamda yeni nazım şekillerine uygulanmasında modernleştirmişlerdir. Ayrıca nazım biriminde dörtlük esasına bağlı kalmamış, yeni biçimler aramışlar. Böylece hece veznini yeni nazım biçimlerine uygulama olanağına sahip olmuşlardır. Özellikle bir olay veya hikaye anlatabilmek için Faruk Nafiz'in Han Duvarları şiirinde yaptığı gibi beyit beyit kafiyeli uzun şiirler de yazmışlardır. Böylece hikaye anlatmak, şiir tarzında hikayeler ortaya koymak anlayışı da yine bu dönemde heceyle ortaya konmuş bir anlayıştır.
Bu dönemde özellikle şiir alanında hecenin ortaya konması ve heceyle şiir yazma anlayışının önemli isimleri olan hecenin 5 şairi arasında Halit Fahri Ozansoy 1891 yılında İstanbul'da doğmuştur. Orta öğreniminden sonraki mesleki hayatı öğretmenliklerle geçen, ilk şöhretini dönemin önemli hareketlerinden temel oluşturan Rubab dergisindeki şiir ve nesirleriyle yapan ve bir aralar Nailer arasında da karışan şair, Milli Edebiyat hareketine katıldıktan sonra Aruza Veda adlı şiiriyle aruzu bırakmış ve şiire yönelmiştir. Özellikle bu şiir oldukça önemlidir arkadaşlar. Şiirlerinde heceyi ve konuşulan Türkçeyi büyük bir başarıyla kullanan Halit Fahri Ozansoy tamamıyla ferdiyetçi bir karakter gösterir. Genellikle derin bir melankoli ve karamsarlık taşıyan şiirlerini rüya, cenk duyguları, efsaneler, zakkum, bulutlara yakın, Gülistan, harabeler, paravan, balkonda saatler, sulara dalan gözler ve sonsuz gecelerin ötesinde adlı kitaplarında toplamıştır. İsmen kitapları bilmemizde fayda var arkadaşlar. Orhan Seyfi Orhon'a geldiğimizde Hukuk Fakültesini 1890 yılında doğan Halit Fahri Ozansoy Hukuk Fakültesini bitirdiğini biliyoruz. Osmanlı Meclisi Mebusan'ın kapanışına kadar bu mecliste memur olarak görev yapmıştır. Edebiyat öğretmenliği ve milletvekilliği görevlerini de üstlenmiş ve Güneş, Edebiyat Gazetesi, Ayda Bir ve Çınaraltı adlı edebiyat dergilerini çıkarmıştır. Bu da onun yayıncılığı açısından oldukça önemlidir. Yine daha önce bahsettiğimiz gibi ilk şiirleri Aruz'la yazmış. Sonraları ise heceyi kullanmaya başlamıştır. Yine burada Servet-i Fünuncuların etkisi altında olduğunu görüyoruz biz. Baktığımızda burada daha çok halk şiirinin şekillerini kullanmış ve vatan temalı konular ve kişisel duyguları şiirlerine yansıtmıştır. Şiirlerini Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, Gönülden Sesler ve O Beyaz Bir Kuştu adlı eserlerinde toplamıştır. Bu eserleri de bilelim arkadaşlar. Beş Hececiler grubunun kendisini en çok sevdiğimiz şairlerinden olan Enis Behiç Koryürek İstanbul'da doğmuştur. Özellikle ilk şiirleri Balkan Savaşı'na rastlar ve doğal olarak milli duyguları ifade eden şiirlerdir. Bu şiirlerinde daha çok aruzu tercih etmiştir. Fakat Ziya Gökalp'in teşvikiyle heceye yönelmiş ve 1915'ten sonra heceyi kullanmaya tercih etmiştir. Aşk duygularına da yer vermekle beraber Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Savaşı sırasında daha çok milli duyguları ve tarihi kahramanlıkları işleyen şiirler kaleme almış, dönemin ruhunu yansıtan nitelikte eserler ortaya koymuştur.
Bunlar arasında özellikle yanına yıldız koymamız gereken Çanakkale Şehitliği'nde, Tuna Kıyısında, Milli Neşide, Süverder, Gemiciler, Venedikli Korsan Kızı, Uğursuz Baskın en tanınmış ve sevilmiş olanlarıdır. 1927'de Miras adıyla ilk şiir kitabını bastırır ve şiirlerini bu kitapta toplar. Daha sonra Güneşin Ölümü adı altında ve Miras'la birlikte tekrar basılmıştır. Bunları ismen bilmemiz yeterli olacaktır. Sınavda ayrıntıları çıkmaz. 1946'dan sonra ruhi bakımdan yeni bir yöne yönelen şair, kendi ifadesine göre 17. yüzyılda yaşamış Mevlevi büyüklerinden Çedikçi Süleyman Çelebi'nin ruhu ile temasa geçmiş ve yeni şiirlerini ona dikte ettirmesi suretiyle meydana getirmiştir. Varidat-ı Süleyman Çedikçi Süleyman Çelebi ruhundan İlhamlar adıyla bu şiirlerini yayımlamış ve tasavvufi dini mahiyette eserler ortaya koymuş ve divan şiirinin bu son döneminde yakınlık göstermiştir. Yusuf Ziya Ortaç'a baktığımızda yine İstanbul'da doğduğunu, öğretmenlikler yaptığını, gazetecilikle uğraştığını, ilk şiirlerinde aruzu tercih ettiğini, Ziya Gökalp'in yönlendirmesiyle heceye yöneldiğini biliyoruz diğer arkadaşlarıyla beraber. Şiirlerini topladığı kitaplara baktığımızda ise isimlerini bilmemiz yeterlidir. Akından Akına, Cenk Ufukları, Aşıklar Yolu, Şairin Duası, Yanardağ, Bir Selvi Gölgesi ve Bir Rüzgar Esti'dir. Beş Hececiler grubunun en genç fakat en lirik ve en kabiliyetli şairi ise Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. İstanbul'da doğmuştur. Tıp fakültesine girmişse de öğrenimini yarıda bırakarak gazeteciliğe yönelmiştir. Devrin şartlarına uygunluk göstererek. Liselerde edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Özellikle 27 Mayıs ihtilalinden sonra siyasi sanık olarak tutuklandığını görüyoruz biz 1,5 yıl. Diğerlerine göre önce aruzla başlayıp sonradan heceye geçen Faruk Nafiz ilk şiirlerini Birinci Dünya Savaşı yıllarında yayınlamış ve daha çok milli karakter gösteren ve kahramanlık konularını ele alan şiirler kaleme almıştır bu ilk eserlerinde. İlk eserleri olan Şarkı Sultanları ve Gönülden Gönüle aruzla yazılmış şiirlerden oluşur. Bunların izlediği Dinlen Eyden'deki ve Çoban Çeşmesi'ndeki şiirleri ise heceyledir. Bunların içerisinde özellikle Çoban Çeşmesi oldukça dikkat edilmesi gereken eserlerin başında gelir. Hem heceyi hem aruzu beğenen ve ikisini de ustalıkla kullanan şairin heceye geçişi kesin bir şekilde olmamış, heceyle yazdığı şiirlerinin yanında her zaman aruzu da tercih etmiştir ve zaman zaman aruza dönmüştür. Baktığımızda heceyle yazdığı şiirlerinden sonra Suda Halkalar adlı şiirlerini yine aruzla yazdığını görüyoruz bu dönüşle birlikte. Şiirlerinde lirizm ve realizm yan yana yer aldığı için oldukça cazip görünür okurlar adına.
Bunun dışında baktığımızda arkadaşlar hecenin 5 şairin özellikle milli edebiyatın anlayışından itibaren en başından beri dilin sadeleştirilmeye çalışıldığı ve milli vezin olan hece vezninin yerleştirilmeye çalışıldığında başarılı bir atılım olduğunu görüyoruz. Böylece milli edebiyat anlayışını burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.